Rüyaların Rehberi kanalından herkese merhaba. Rüyada saç kestirmek sadece bir değişim değil, geçmişi kesip atmanın, yeniden doğmanın ve kendinle yüzleşmenin sembolüdür. Peki bu rüya gerçekten bir yenilenmenin habercisi mi, yoksa kaybettiğimiz bir şeyin sessiz yankısı mı? Peki sen rüyanda saç kestirmeyi nasıl gördün? Yorumlarda bana yaz, birlikte değerlendirelim. Evet, rüyada saç kestirmek çoğu zaman bir dönemin kapanıp yenisinin başlamasına işaret eder. Bu rüya kişinin hayatında köklü bir değişim isteğini, geçmişten gelen yükleri geride bırakma arzusunu simgeler. Saç hem kimliğin hem de enerjinin bir parçasıdır. Onu kestirmekse kendini yeniden tanımlama, eski alışkanlıklardan, ilişkilerden ya da duygulardan arınma anlamı taşır. Ancak bazen bu rüya kontrol kaybı veya pişmanlık duygusunu da yansıtır. Rüyada saç kestirmek, özgürleşmeyle kayıp, yenilenmeyle korku arasındaki ince çizgide duran güçlü bir semboldür. Evet, genel anlamda saç kestirmek değişim arzusunun sembolüyken rüyada bunu bizzat kendin yapman artık o değişimi başkalarından beklemediğini, kontrolü kendi eline aldığını gösterir. Evet, rüyada kendi saçını kestirmek kişinin kendi hayatına yön verme cesaretini bulduğunu anlatır. Bu rüya artık yeter dediğin bir dönemin ardından gelen içsel temizlenme ve yeniden doğma sürecini temsil eder. Artık geçmişte seni yoran ilişkileri, alışkanlıkları ya da düşünceleri bir kenara bırakmaya hazır olduğunu gösterir bu rüya. Rüyada kendi saçını kestirmek bilinçaltında bir yenilenme çağrısıdır. Ruhun geçmişin enerjilerini taşıyamadığında sembolik bir kesip atma eylemiyle seni özgürleştirmeye yönlendirir. Bu rüya bir dönemin bitip yenisinin başladığını değil, senin artık kendini yeniden tanımlamaya başladığını da söyler. Saç enerji bedeninde özellikle kök çakra ve taç çakra arasındaki bir iletişim alanıdır. Kendi saçını kesmek bu iki alan arasındaki eski bağları kesip yeni bir titreşim frekansına geçmeye hazır olduğunu da gösterir. Bu rüyayı gören kişi genellikle hayatında uzun süredir devam eden bir baskı, kararsızlık veya duygusal yük taşır. Rüya içsel benliğinin artık yeniden doğma sinyalidir, biliyor musun? Eğer rüyada saçını keserken bir rahatlama hissediyorsan bu içsel bir arınmadır. Ama pişmanlık duyuyorsan bu da henüz tamamlanmamış bir duygusal sürecin olduğunu, geçmişi tam olarak bırakamadığını gösterir. Toparlayacak olursak bu rüya hem bilinçaltının temizlik mesajıdır hem de ruhsal dönüşümün en güzel habercisidir. Saçını kendi elinle kesmekse dışsal değil, içsel bir yeniden doğuşun en güzel simgesidir. Evet, rüyada kendi saçını kestirmek içsel dönüşümü temsil ederken rüyada başkasının saçını kestirdiğini görmek bu kez enerjinin odağının senden çıkıp bir başkasının değişim sürecine yöneldiğini gösterir. Evet, genel olarak aslında bu rüya çevrendeki birinin değişim sürecine şahit olduğunu gösterir. Başkasının saçını kestirdiğini görmek o kişinin hayatında yeni bir döneme geçiş yaptığını, senin de bu dönüşümün bir parçası olduğunu simgeler. Aynı zamanda bazen bir yakınını farklı bir gözle görmeye başlamak, aranızdaki dinamiklerin değişmesi veya bir konuda ondan uzaklaşmak anlamına da gelir.
Bu rüya ilişkilerdeki mesafeyi, güç dengelerini ve duygusal bağların yönünü de anlatır. Eğer saç kestiren kişi tanıdığın biri ise onunla arandaki iletişim şekil değiştiriyor demektir. Tanımadığın biri ise bu durum hayatına yeni biri gireceğine veya çevrende yeni enerjiler oluşacağına işaret eder. Bilinçaltı düzeyinde bu rüya enerjini dış dünyaya yönelttiğini de gösterir. Uzun süredir kendi duygularını bastırıp başkalarının sorunlarına odaklanmış olabilirsin. İşte bu rüya iç dünyandan uzaklaşmanın gerektiğini hatırlatır sana. Çünkü birinin saçını kestirmek sembolik olarak onun ağırlıklarından kurtulmasına yardım etmek anlamına gelir. Ve bu yüzden bu rüya hem empati gücünü hem de çevrendekiler üzerindeki etkinin farkına varmanı ister. Ama aynı zamanda bilinçaltı artık kendi enerjini de koru mesajını verir. Başkalarının yükünü hafifletirken lütfen kendi ışını da söndürme diye öğüt eder sana. Evet, başkalarının değişim sürecine tanık olduğun bu sembolden sonra rüyada kuaförde saç kestirdiğini görmek artık dönüşümün hem toplumsal hem de dışsal boyuta geçtiğini gösterir. Evet, rüyada kuaförde saç kestirmek görünür bir değişim arzusunu temsil eder. Bu rüya kişinin sadece iç dünyasında değil, dış dünyasında da yenilenme isteğinde olduğunu gösterir. Kuaför burada bir rehber sembolüdür aslında. Yani başkalarının fikrini ya da onayını önemseyerek dönüşüm yaşamak anlamını taşır. Eğer rüyada saç kestirilirken bir memnuniyet hissediyorsan bu değişimin doğru yönde olduğunu, çevrendeki insanların da seni desteklediğini gösterir. Ancak pişmanlık veya bir rahatsızlık hissediyorsan bu da başkalarının yönlendirmesiyle aldığın kararlardan tatmin olmadığını, iç sesinle dış dünyanın sesi arasında biraz kaldığını gösterir. Bilinçaltı düzeyinde ise bu rüya kendini başkalarının gözünden görme eğilimini de temsil eder. Kuaför aslında toplumun veya yakın çevrenin nasıl görünmen gerektiği konusundaki beklentilerini de sembolize eder. İşte bu nedenle rüyada kuaförde saç kestirmek içsel benliğinle sosyal masken arasında bir denge kurma çabasıdır. Ve bu rüya hem yenilenmeye açık olmayı hem de kendi kimliğini koruma bilincini aynı anda hatırlatan özel rüyalardandır. Evet, kuaförde saç kestirmek dışsal bir dönüşümü simgelerken rüyada saçını kısa kestirmek bu değişimin artık derinleştiğini ve hayatında sadeleşmeye, yüklerinden kurtulmaya yöneldiğini gösterir. Evet, rüyada saçını kısa kestirmek genellikle sadeleşme, arınma ve özgürleşme sembolüdür. Bu rüya hayatında gereksiz olan fazlalıklardan, ister duygusal yükler, ister sorumluluklar, ister insan ilişkileri olsun kurtulma isteğini anlatır. Saçın kısa olması geçmişin enerjisinden arınarak daha hafif, daha özgür bir hale gelmeyi temsil eder. Kimi zaman da artık eskisi gibi davranmak istemiyorum diyen bir ruh halinin dışa yansımasıdır.
Eğer rüyada saçını kısa kestirdikten sonra kendini iyi hissediyorsan bu olumlu bir dönüşümün işaretidir. Ancak pişmanlık ya da bir üzüntü hissediyorsan bu geçmişi bırakmakta zorlandığını ya da bir değişimin seni hazırlıksız yakaladığını gösterir. Bilinçaltı açısından baktığımızda saçını kısa kestirmek ruhunun fazla olan enerjileri atma ihtiyacıdır. Uzun saç genellikle geçmişle bağ kurmayı, anıları ve kökleri temsil eder. Kısa saçsa bu bağların kısalması ve duygusal enerjinin yenilenmesi anlamına gelir. Evet, sonuçta kısa saç enerji akışını hızlandıran bir semboldür. Yani yaşamında durağanlaşmış alanların yeniden canlanmaya başladığını, artık kendi enerjini daha doğru alanlara yönlendirdiğini anlatır. Evet, kısa saç fazlalıklardan arınmayı temsil ederken rüyada uzun saçını kestirmek, bu kez geçmişle bağlarını kesmek, seni yoran enerjileri bırakmak ve bir dönemi geride bırakmak anlamına gelir. Evet, rüyada uzun saçını kestirmek hayatında önemli bir kapanış ya da büyük bir karar sürecini temsil eder. Uzun saç geçmişin birikimlerini, anılarını ve duygusal bağlarını da söyler. Onu kesmek artık eski alışkanlıklardan, ilişkilerden ya da düşüncelerden kurtulmaya hazır olduğunu gösterir. Bu rüya aynı zamanda özgüven ve kimlik değişimini de ifade eder. Kimi zaman bir kayıp gibi hissedilse de aslında bu yeniden doğmak için gerekli bir vedadır. Eğer rüyada saçını keserken içten bir rahatlama hissediyorsan bu geçmişi kabullendiğin ve hayatında yeni bir sayfa açtığın anlamına gelir. Bilinçaltımız peki ne diyor? Uzun saçı kestirmek duygusal enerjiyi serbest bırakma eylemidir. Uzun saç geçmişin frekansını taşır. Onu kesmek artık seni aşağı çeken eski enerjilerden özgürleşmektir. Ve bu rüya ruhsal anlamda artık hazırım diyen bir noktaya geldiğini de söyler sana. Bilinçaltın eski kimliğini bırakıp kendi özüne dönme isteğini de sembolik olarak sana gösterir. Evet, spiritüel anlamda ise bu rüya enerji tazelenmesi ve karmik döngünün tamamlanması mesajını da taşır. Yani uzun saçını kesmek aslında bir kayıp değil, bir enerji yenilenmesidir. Evet, rüyada saç kestirmekle ilgili en çok merak edilen başlıkları sizler için yorumladım. Şöyle genel anlamda bir toparlamak gerekirse rüyada saç kestirmek hayatın bir dönüm noktasına işaret eder. Bu rüya genellikle geçmişi geride bırakmak, duygusal yüklerden kurtulmak ve yeni bir başlangıç yapma isteğini yansıtır. Evet, rüya yorumunu burada noktalıyorum ama her zaman olduğu gibi sizlere yine önemli bir küçük hatırlatmam olacak. Biliyorsunuz kadınların hayatına dair içten sohbetlerin yer aldığı, kadınların günlük hayatına dair konular, kadın olmanın, yaşamın içinden hikayelerin konuşulduğu yeni bir kanalı hayata geçirdim. Kanalımın adı Kendi Gibi Bir Kadın. Sizler de bu güzel sohbetlere katılmak, benimle dertleşmek isterseniz YouTube Kendi Gibi Bir Kadın kanalına bekliyorum. Destekleriniz benim için gerçekten çok önemli. Yeni kanalımın linkini buraya ve yorumlar kısmına bırakıyorum. Bu linklerden ulaşabilirsiniz. Yeni rüya yorumlarında görüşmek üzere. Rüyalarınız bol olsun. Hoşça kalın.